Bugün alışveriş yapıyoruz. Hem de Avrupa'nın en büyük alışveriş merkezinde. Yani anlayacağınız Westfield'a geldik. Uniqlo, Sephora, belki Doktor Martens. Uniqlo. Uniqlo'ya geldik. Bu arada Uniqlo'ya gelmemizin amacı Onur'a kaban almak. Benim bütün kıyafetim şu an Uniqlo bu arada. Pantolonum Uniqlo. Kısa kollu tişörtüm Uniqlo. Üzerimdeki kazağım Uniqlo. Çok sıcak, aşırı sıcak.
Muhab- muhabirimiz terledi.
Onur, benim için şunu bir giyer misin? Vallahi bunu var ya, ben kendime diye alırım ya. Fiyatı da yetmiş. Güzel oldu. Tam bunu alıyoruz.
Gel bana doğru. Bu da güzel oldu.
Ya bu benim çok istediğim tarzda bir mont aslında, biliyor musun?
Yani bu daha şey, daha korunaklı bir mont bu. Ama yani kara kış günlerinde bunu giyemezsin. Üşürsün bununla. Ama üşümeyebilirsin yani. İçlik giyersin.
Kapattı o aşağı inik olduğu için.
Uniqlo.
Şu yeleklerin özelliğini anlatmak istiyorum. Danimarka'da aşırı popüler Uniqlo'nun bu yelekleri. Diyelim ki ceket giydin. Blazer yani. E o blazer'ın buralarından buraları gözüküyor ya. Japonlar bunları düşünmüş. Çıtını alıyorsun, buraya takıyorsun. Sen normalde böyle. Şöyle falan yapacaksın. İşte onu uğraşma diye Japonlar düşünmüş. <laughs> Mantıklı değil mi? Bir de şöyle bakın. Bak. Sıcak tutuyor yeleği ama içinde de bir şey yok.
Gözükmüyor.
<laughs> Bu yelekler bu arada gerçekten sıcak tutuyor. Güzel de yani. Gerçekten parıl parıl yapıyor kız. Çok güzelmiş ya. Yani parıltısı güzelmiş. Şu ağlıkların Toasted Teddy olanını merak ediyordum ama hiç yok yani. Bu değil mi ya? Aha bu. Rimel istiyorum. Bunlar on üç pound. Maskara istiyorum. on iki pound. Şu maskara bana nedense bir güven vermiyor ya. Bu da pek güven vermiyor. Ama mesela çok iyi. Bunu niye almıyorum ben? Size aldıklarımı hemen göstermek istiyorum. Spectrum'un bir fırçasını aldım. Kapatıcı fırçası şöyle yassı uçlu. Fondöten fırçası da yassı uçlu. Fakat daha sık kıllara sahip. Yumuşacıkmış bu arada. L'Oreal'in panorama maskarasını aldım. Pembe rujları bana yakıştırdınız. O yüzden kendime bir pembe ruj aldım M A C'ten. altı yüz kırk sekiz numara You Wouldn't Get It. Yeni ruj. Böyle bir renk. Bir de Sephora'dan Nars'ın Light Reflecting Eye Brightener'ından aldım. Hmm, beyaz kapaklı olanından. Golden Eye rengi.